Biz şenliğe gitmiştik.
Onlar öldürmeye gelmişlerdi.
Biz devlete güvenmiştik.
Devlet onların yanındaydı.
Ankara'dan otobüslerle, arabalarla yola çıktık. Şarkılarla, türkülerle, semahlarla bin dokuz yüz doksan üç yılının bir Temmuz sabahı gün aydınlanırken Sivas'a vardık.
Pir Sultan Abdal'ı anma kültür etkinlikleri ilk kez Sivas'ın merkezinde yapılıyor.
Daha önceleri Banaz'da yapılıyordu.
Madımak Oteli'nde bize ayrılan odalara yerleştik.
Semahçılar ve tiyatrocular devlet su işlerinin misafirhanesinde kalıyor.
Sokaklar şenliğin afişleriyle dolu. Birkaç tane de büyük bez pankart asılmış.
Açılış töreni kültür merkezinde yapılacak.
Biz oraya türkü söyleyip semah dönmeye gitmiştik. Biz oraya giderken yanımızda silah götürmedik.
Karşılıklı sloganlar, küfürleşmeler, taş atmalar.
Çatışma çıkıyor.
Kalabalık Atatürk Caddesi'ne inerken Madımak Oteli'nin önünde polis ve jandarmayı görünce niçin beklediklerini soruyor. Aziz Nesin'in otelde olduğunu, onu korumak için beklediklerini öğrenince de artık Madımak Oteli'nin önü olayların odak noktası oluyor.
Alt kattaki camlar bütünüyle kırıldıktan sonra bazıları otelin karşısındaki binaların balkonlarından taşları otelin üst katlarına fırlatmaya başladılar.
Çatılardan kiremit atanlar da var.
Bacayı bile söküp parçalarını attılar.
Göstericilerin otele girmesini engellemek için kurulan polis barikatı yavaş yavaş otele doğru geriliyor.
Eylemcilere hak veren, onların sırtını sıvazlayan bu konuşmadan sonra yer yer dağılmaya yüz tutmuş kalabalık heyecanlanıyor.
Konuşma onları cesaretlendiriyor. Dağılmaktan vazgeçerek yeniden harekete geçiyorlar.
Saat on beş.
Göstericiler biri istasyon caddesinden, öbürü Buruciye Medresesi'nin arkasından olmak üzere iki ayrı koldan meydana ilerliyor. Meydanda asılı Pir Sultan Abdal Şenliği'nin bez afişini yapıyorlar.
Atatürk heykeli önünde bir gün önce Pir Sultan Abdal Derneği'nin bıraktığı çelengi yere vura vura parçalıyorlar.
Daha sonra yine hükümet konağının önünde bağırıyor.
Saat on altı on beş.
Aziz Nesin telefonla Başbakan Yardımcısı Erdal İnönü'yü aradı. Biz burada çok zor durumdayız dedi. Telefonu tuttu, sesleri dinletti. Sloganları, camları kıran taş seslerini dinletti. Bakın sesleri duyuyorsun. Otel sarıldı. Biz zor durumdayız dedi. Hayır efendim, merak etmeyin. Hiçbir şey olmaz size. Sakın bir saldırıda bulunmayın. Telefondan bir sesi duyuyoruz.
Biz panel için kültür merkezine geldiğimizde merkezin camları kırılmıştı. Polisler binaya yaklaştırmıyorlardı. Denildiğine göre kalabalık bir grup merkezi basmış, oradakilerle çatıştıktan sonra şehre dağılmıştı.
Göstericiler polis tarafından uzaklaştırılınca yeniden Madimak Oteli'ne yöneliyorlar.
İnsanlar bir o yana bir bu yana sürükleniyor. Ne yaptıklarını bilmiyorlar.
Topluluk tam dağılacakken birinin bağırmasıyla yeniden harekete geçiyor. Her geçen gün şiddet daha da artıyor.
Nereye gidiyorsunuz? Din sizin dersini vermeyecek misiniz? Gün Müslümanlık günüdür dendiğinde kalabalık büsbütün azıyor.
Topluluk adeta serseri bir mayına benziyor.
Bir grup bir yöne giderken öbürü ters yöne gidiyor.
Anıtın söküldüğü haberi dalga dalga yayılıyor meydana. Otelin etrafındakiler inanmıyorlar. Kalabalık dağılsın diye söylendiğini düşünüyorlar.
Gerçekten de vali emir vermiş. Heykel kaidesinden sökülmüş, belediyeye ait bir kamyona yüklenip garaja götürülmesi istenmiş.
Ama emniyet müdürü heykelin kalabalığa gösterilmesini istiyor. Gözleriyle görürlerse dağılırlar diyor.
Yok, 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 yok. O an ortalık karışıyor. Polis barikatını aşıp araçlara saldırıyorlar.
Araçları tahrip edip ters çeviriyorlar. Birinin benzin deposundan benzin akmaya başlıyor. Onu tutuşturuyorlar.
Yok, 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 yok.
Kalabalık içinden birileri yanar vaziyette benzine bulanıp topak haline getirilmiş bez parçalarını otelin içine savurup geri kaçıyor.
Biri lobiye tırmanıp perdeyi tutuşturuyor. Polis yanan perdeyi koparıp aşağı fırlatıyor.
O sırada olayın başından beri otelden atılmış olan eşyaların oluşturduğu yığın alev Alıyor.
otuz üç on merkez. otuz üç on merkez, olaylar çığırından çıktı. Müdahale edemiyoruz. Yangın otelin içine dışına dağıldı. Tamam.
otuz iki yirmi merkez, otuz iki yirmi merkez, otuz iki ona konuyu bildiriyorum, tamam.
elli sekiz altmış merkez, elli sekiz altmış merkez. Madimak Oteli'nin önünde ve içinde yangın var. Oteldeki görevliler dışarı çıksınlar, tamam.
kırk beş otuz merkez, kırk beş otuz merkez. İtfaiye kalabalıktan sokağa giremiyor, tamam.
Merkez otuz iki on, merkez otuz iki on. Bulunduğunuz yerden dışarı çıkın, yangın var.
yirmi sekiz elli merkez, yirmi sekiz elli merkez. Çıkamıyoruz dışarı, bilginiz olsun, tamam.
Tam bir panik içindeydim. Diri diri yanacaktık. İnanılmaz bir gaz yükseliyordu. Duman ve gaz bizi olduğumuz yerde hareketsiz bırakıyor.
Rahmetli Nesimi benim başımı koluyla sardı, göğsüne dayadı. Makbule sen nefes alma güzelim, nefes alma, başını göğsünden ayırma dedi. Öylece merdivenden inmeye çabaladım.
otuz sekiz otuz merkez. otuz sekiz otuz merkez. Madimak Oteli'nde son durum nedir?
Saat yirmi. Madımak'tan yanıt yok. Tamam. İçeri girip oturduk. Yaşadığımıza hala inanamıyorduk. Alt katta sıkışıp kalmış kurtulamayacağımıza inanmıştık. Oysa tersine, umutla yukarı çıkanlardı aramızdan ayrılanlar.
Çok şükür kurtulduk derken aşağıdan sakallı bir Aziz Nesin'i tanıdı. Adını sonradan öğrendik. Refah Partili Belediye Başkanı, meclisi üyesi Cafer Erçakmak. Bu Aziz Nesin ya diye bağırıyor. Esas ölecek hayvan ölmemiş.
Ya, ya, işte o alçak hala kaçak, o adam bulunmadı.
Öldürün onu. Bunun ardından merdivendeki itfaiye eri namussuz alçak diyerek Aziz Nesin'e vurmaya başlıyor. Kolundan tuttuğu gibi aşağı fırlatıyor. Aziz Nesin düşerken merdivenin basamağını koluyla yakalıyor, asılı kalıyor. O haliyle vuruyorlar. Kafası kanıyor. Cafer Erçakmak itfaiyenin kancasını alıyor, Aziz Nesin'in üstüne yıkıyor.
Eylemleri sazdı, silahları sözdü. Ozan olmaktı kiminin de ozanlar kentinde günahı. Suçları Pir Sultan'ı anmak,
Refah Partisi Milletvekili Başkan Yardımcısı Şevket Kazan da sanık avukatları arasında. Millet